İlişkilerinde mutsuz musun? 3 dakikada her şey değişecek. Çoğumuz sevdiklerimize şartlar koyarız. Eğer şöyle yaparsan ben de. Ama koşulsuz sevgi nasıl kurulur? İşte 3 strateji. Birincisi, gerçekten dinle. Cevap vermek için değil, anlamak için dinle. Empati kur, karşındakinin hislerini hisset. Bu tek başına ilişkini dönüştürecek. İkincisi, güven ritüelleri. Her gün küçük jestler yap, teşekkür et, takdir göster, birlikte vakit geçir. Güven böyle inşa edilir. Üçüncüsü, yaratıcı çatışma çözümleri. Tartışmalar kaçınılmaz ama nasıl çözdüğün önemli. Sabır, anlayış ve affetmenin gücü. Basit bir örnek. Her akşam 10 dakika birlikte otur, gününü paylaş. Bu küçük ritüel büyük değişimler yaratır. Hangi stratejiyi denemek istiyorsun? Yorumlarda paylaş. Beğen ve abone ol. Bir sonraki videoya kadar kendine iyilik yapmaya devam et.